Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bir e, balkon dolusu mutlulukla geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, balkonumun havası değişti. Dün bir boya yaptım, videoda söylemiştim bakın. Kendim boyadım küçük fırçayla. Yani saat on ikide başladım, dörde kadar anca bitirdim. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Rengi de çok güzel oldu. Şöyle e, buz mavisi gibi açık bir gri gibi bir rengi var. Şurası bakın yeni fark ettim, iyi olmamış orası. Şöyle göstereyim. E, şuradan başlayayım arkadaşlar. Şöyle balkondan bir çekim yapayım dedim. Bu melek kanadı Maria. E, bundan kök ayrımı yapacağım arkadaşlar. Bir saksı dolusu var şu anda elimde. Bakın yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir değişik bir tür. E, bundan ayıracağım. Bunlar yeni geldi. Şunlar e, sarı Tayland millileri arkadaşlar. Şöyle bu da katlı. Bakın çiçeğin içinden tekrar çiçek, e, fırfırlı bu arkadaşlar. Şöyle düz bir e, açık bir çiçeği yok. Şöyle fırfırlı bir şekilde. Böyle fidelerim var. Bunlar da satışta arkadaşlar. Şöyle özel tür bunlar da. Şöyle göstereyim. Telefon bu şekilde arkadaşlar. Bunların fiyatı yüz T L. Şöyle fidelerim köklü. Şöyle sardunyalar geldi. Çok beğendiğim, en çok şöyle bunu görünce buna bayıldım arkadaşlar. Şöyle fırfırlı Naciye dediğimiz türden. Çok güzel rengi var, harika. Bundan e, kaç? İki tane almışım. Sayısını da bilmiyorum. Şöyle şundan. Bu da e, şöyle daha minik yapraklı, daha küçük çiçekleri var. Şöyle bakın. Bu da e, örtücü bir tür. Şöyle sarkan bir tür. Bu var arkadaşlar. Bu da aynısından. Şunun farklı rengi, biraz daha fuşya renginde. Bu şekilde. Bu da aynısı. Bunun. Bu da aynı. Şöyle bakın, artık hani çiçekleri kargoda biraz zedeleniyor ister istemez. Bunlardan arkadaşlar e, üretim yapacağım inşallah gitmeden. Şöyle bakın, bu da çok güzel.
Bu da fırfırlı. Bu da bordo rengi. Bundan bir tane var. Bu da arkadaşlar bakın minik minik çiçekleri var. Bu da şöyle e, örtücü. Şöyle bakın. Minyatür yaprakları, çiçekleri bu da aynı şekilde. Bundan bu ikisi aynı tür. Ama çiçek renkleri farklı. Şöyle bakın. Bundan önceden elimde vardı. Kalmadı tabii ki. Bu sefer de almak istedim görünce. Bunlar bana kargo ile geldi arkadaşlar. Buralarda böyle bulamıyorum. Maalesef yok. O yüzden o kadar da çok tuttu ki kargo bedeli. beş yüz seksen T L ödedim ben bu sardunyalara. Şöyle bakın, dolu dolu. Şurada maculatalarım var. Ee, tabii isteyen arkadaşlar da oldu. Ayıracağım. Hepsi çok güzel formda. Hepsi dolu dolu saksılar. Şurada aglonemam var. Onu kök ayrımı daha yapmadım. Yapacağım. Şöyle göstereyim ama şimdi yapmayacağım arkadaşlar. Tatil dönüşü inşallah yapmayı düşünüyorum. Bunları gitmeden kök ayrımı. Kök değil de çelik olarak kök, tek köklüler sanırım. Evet, tek köklüler arkadaşlar. Bakalım. Onlara bakacağım. Şunu yeni aldım. Bu da vapur dumanıymış ismi. İlk defa <laughs> gördüm bu çiçeği. Çok değişik. Şöyle Semra ablacığım istedi. Buradan aldım. Çiçekçiden aldım arkadaşlar. Şöyle fiyatı da yüz T L. Çok güzel bir tür. Hem de sinek, e, sivrisinek kovucuymuş. Aslında bana da <laughs> lazım bu çiçekten. Şöyle bardak aldım. Plastik bardak. E, artık sardunyaları çelik olarak ekeceğim için bardak lazım. Bakın bunlar da yeni geldi. Şöyle bu sihirbaz sardunya iki çeşit var bundan. E, bu renk var. Bir de şöyle pembe var arkadaşlar. Bunlar sihirbaz sardunya. Bu e, nar çiçeği renginde. Şöyle bakın, özel tür. Artık çiçekleri tabii ki solmuş arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle beyaz, kenarları fırfırlı, pembe arkadaşlar bu da. Şöyle bakın.
Bu şekilde e, şöyle biraz karışık burası. Bunları ben saksısız istedim. Bunlar tabi ayrı yerden geldi. Saksısız olunca biraz daha kargo bedeli düşüyor tabii ki. Şöyle bakın, bunlar fırfırlı. Şöyle dekoratif yapraklı sardunyalar. Şurada var. Bu da farklı. Bakın şunu arkadaşlar, bu da çok tatlı. Şöyle gül formunda özel tür. Bunların artık çiçekleri kötü olmuş. Tabii ki kargoda dün de dün geldi, açamadım. Bir günde öyle kaldı. Bugün öğleden sonra açtım. Anca işte fırsat bulabildim. Şöyle şu şu farklı, bakın bu da var. Bunların hepsini arkadaşlar çelikten ekeceğim. İnşallah bayramdan sonra köklenirse, ne zaman köklenirse o zaman satışta olacak inşallah. Şu da var bakın. Şöyle. Bu da çok güzel. Şu da çok güzel arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, dört, şunla beş. beş çeşit dekoratif yapraklı sardunya var. İki tane, iki farklı renkten e, sihirbaz var arkadaşlar. Şöyle bundan var gösterdiğim. Bir de şu, şu gül gibi açan top top. Bakın çok güzel katlı katlı. O da harika duruyor. Bunlar var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle gösterebilirsem çiçeklerini, çok güzeller. Bunlardan <laughs> birer tane kendime ayırmam lazım. Anca şuraya cam önüne koymam lazım ki güzel gelişsin. Şöyle bakın, bu sardunyam açtı. Bu da katlı beyaz açtı. Metin ablacığım sağ olsun hediye olarak göndermişti bana. Şöyle. Bu kızım da çok güzel oldu minyatürüm arkadaşlar. Bakın. Millim. Şöyle. Bunlar da inşallah büyüdükçe daha da güzel olacaklar. Şöyle katlı olanlardan. Şöyle bakın, bu da çok güzel rengi. Bunlar Tayland millisi. Şuna bayıldım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani bütün çiçekler bunu kıskanıyordur diyebilirim. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Maşallah o kadar güzel ki. Kocaman çiçekleri var. Şöyle bakın, az çok fark ediyorsunuzdur büyüklüğünü. Kocaman arkadaşlar. Yani şunun hepsi bunun sadece bir tanesi kadar.
Çok güzel. Bakın her yerinden görüyor musunuz? Yerini çok sevdi. Şöyle her yerinden çiçeklendi. Şöyle şu var. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Burayı çok sevdi millilerim. Böyle cam kenarını çok seviyorlar. Güneş ışığı alırsa sürekli yaz kış çiçek açan tür bunlar. Şurada da bakalım. Bu sardunyam da çok güzel oldu. Onu da şimdilik buraya aldım. Bu da katlı açıyor arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah. Ee, şöyle bakın, sakız sardunya vardı yanında. O da açtı. Şöyle çok güzel. Bir pembe. Böyle şeker pembesinde. Bakın tomurcukları da var. Rafımı buraya aldım arkadaşlar. Şöyle buraya aldım. Tabii ki daha düzenlenecek. Buraya masa, şuraya ince e, masa koyulacak daha. Telefonun sesini kısmamışım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu da çok güzel açtı. Şöyle sarı sarı. Şu rafları da boyadım. Eşim dedi şunu niye boyamadın? Çok sırıtmış. Bilmiyorum, onu da boyasam mı artık? Belki boyayabilirim. Biraz çirkin durdu tabii ki. Böyle arkadaşlar, dedim şöyle bir video çekeyim, paylaşayım. Ee, yeni gelen sardunyaları. Bunun da çiçeği geçti ama koparmak istemiyorum. Çok güzel duruyor. Bu da sarı. Bakın bu. Bunun fırfırlısı geldi arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Bu da Ebruli. Bu da inşallah gelene kadar güzel çiçeklenir, toparlanır. Çünkü yeni ekimlerde arkadaşlar kargoda e, ve yeni ektiğimiz zaman bütün çiçekler öyle. Sardunyalar olsun, milliler olsun mutlaka yapraklarında sararmalar oluyor, dökülüyor. Hani korkmayın öldü diye. Bakın şunlar mesela şöyle kel kaldı ama yeni yeni bakın tekrardan yaprak vermeye başladı. Çünkü saksısız geldiği için o şekilde. Bunlar mesela saksılı geldi. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi ben bunları saksısız özellikle istedim. Çünkü yirmi dört adet aldım. Düşünün yani yirmi dört adet saksılı olduğu zaman yani, e, kargo fiyatını da düşünemiyorum. O yüzden bu şekilde arkadaşlar şimdilik, e, ıslak kökleri suya koydum. Nemli kalsın diye ben bunların hepsini çelik olarak, e, köklendireceğim.
Satışa koyacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzeller. Bu şekilde bugünlük videom. Şu kızım da bana hediye geldi. Şöyle bakın, çok güzel arkadaşlar. Beyaz millim yoktu. Şöyle küçük bir saksıya aldım. Bunda çiçekleri küçük. Bu şekilde. Bugünlük videom. Şöyle dediğim gibi bundan almak isteyen arkadaşlar varsa kaçırmasın derim arkadaşlar. Şöyle çok güzel özel bir tür bu. Bu şekilde bakın. Şöyle fırfırlı çok hoş çiçekleri var, sapsarı. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bu gece <laughs> kargo videoları çekeceğim inşallah. Sabah yayınlanır diye düşünüyorum. Yani o kadar yoğun geçiyor ki günüm anlatamam. Yani ne gecem belli ne gündüzüm belli. Gerçekten bayağı bir yoruldum. Ama yapacak bir şey yok. Yine de vazgeçemiyoruz çiçeklerden. Az önce dışarıdan geldim. Bazı kargoları P T T ile gönderim yaptım.